Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz, kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz, çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Sizler için küçük ama bizler için önemli olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonra hemen Bordo Mavili ekibin gündemine girelim. Ne demiştim? Akşamdan sabaha her şey <laughs> değişebilir. Karşınıza farklı isimlerle gelebilir. Nihayetinde de öyle oluyor. Habire futbolcu önerileri, menajer önerileri veya Trabzonspor'un eski yeni scout ekibinin önerdiği isimler de gün ışığına çıkıyor. Çıktıkça da bizler haberdar etmeye çalışıyoruz. Videom uzun sürecek arkadaşlar çünkü gündemin bir hayli kabarık, kalabalık. Trabzonspor'daki son gelişmeleri aktaracağım. Haftayı bay geçtiğinden dolayı da dinlenmiş oldu. Fakat transfer çalışmaları devam ediyor. iki artı bir transfer daha düşünülüyor. Sebebi de şu: bir kanat bir merkez orta saha ayrıldığı takdirde e, Mendy'nin yerine de bir isim düşünülüyor. Stoper son karar olarak duracak. Çünkü burada bir geri dönüş söz konusu oldu. E, Savic'in dönüşüyle birlikte Trabzonspor stoper transferini yavaşlattı diyebiliriz ama tam olarak da durdurdu diyemeyiz. Yavaşlattı diyebiliriz. Parasının ölçeğine göre transfer yapmayı düşünüyor. Popov ismi Trabzonspor'un liste başı olduğunu söyleyeyim. Şu anki durumda böyle ama önceliği değil. Başlayalım. Transfer konuşacağız. Bunu baştan söyleyeyim. Carrascal için fiyatı düşük bulundu. Sangare Tram'da Trabzonspor'un aradığı altı numara Torreira ile benzetiliyor. Dediğim gibi stoper o isimde şu an için böyle. Zubkov transferi bitmek üzere ve Mustafa Ezgi Elyaş transferi de sezon sonuna kaldı. Bir sürpriz olursa takıma katılabilir. Carrascal'dan başlayalım arkadaşlar. Carrascal öyle söyleyelim. Umutlar yeniden yeşerdi. Sebebi de şu. Şimdi e, teknik heyetin istediği futbolcu. Bunu belirteyim. Dinamo Moskova'nın Brezilyalı on numarası Bitegol'un şampiyon Botafogo'ya transferi gündemdeydi. Fakat gerçekleşmedi ve Moskova kampına katıldı. Haliyle transfer yeniden alevlendi. Çünkü o oyuncuyu satmış olsaydı Carrascal'ı satışa koymayacaktı. Zaten satışta değil de hani e, tamamıyla kapıları kapatmış olacaktı. Trabzonspor'un teklifi dört milyon euro seviyelerinde. Onların istediği rakam altı buçuk milyon euro. Arada fark var. Şartlarını zorlayan Trabzonspor var. Bu futbolcu liste başı, yani özel isimler diyoruz ya, alınması gereken, daha doğrusu istenilen özel isimlerden bir tanesi. Orta saha için Danimarka'dan bir futbolcu önerildi. Dorgeles arkadaşlar. Genç bir oyuncu, fil dişi sahili, merkez orta saha. Eski scout ekibinin izleyip de yani önerdiği futbolculardan biriydi. Ben de size aktarayım. Yeniden gündeme geldiği için söylüyorum. Savic'in dönüşüyle birlikte stoper transferi de yavaşlatıldı. Orta saha transferine gelmeden evvel dilerseniz şöyle takımdan ayrılan veya gelen teklifleri değerlendirelim.
Mesela şu an oynadığı Al Ahly takımına bedava verilen Trezeguet var. Bana kalsa yazık oldu. Yani ondan para kazanmayacaksınız. Daha kimden kazanacaksınız? İşte Trabzonspor'u eleştirdiğim konulardan biri bu. Alırken bonkör, satarken kaybeden. Hani malı alırken kazanırsınız ya, Trabzonspor'da tam tersi oluyor. Denswil devre arası eğer bakın eğer ayrılmasa T F F'ye verecek olan listede A takım kadrosunda yer almayacak. Ve Karadeniz Devi'nin Erzurumspor'a kiralık olarak gönderdiği Toni Tekliç'e Romanya Ligi ekiplerinden Dinamo Bükreş talip oldu. on yedi maçta altı asistle oynuyor, yani Erzurumspor'u sırtlayan futbolcu halinde. Ve Real Valladolid'in sol bek Borna Barisic'e kiralık olayı var. Daha doğrusu konuşuluyor. Bakın konuşulmak ayrı, teklif ayrı. Yani menajerler arasında konuşuluyor. Kulübe bilgi gidiyor. Son kararı teknik heyet verecek. Tabii sol bek almaksızın izin vereceğini düşünmüyorum. Ama Trabzonspor'un da böyle bir fırsatı değerlendireceğini düşünmek istiyorum. Bunu söyleyeyim. Bu düşünce bazında benim kafamda yer alan bilgi. Ve Mendy konusuna gelelim arkadaşlar. Orta saha transferi Mendy'ye göre şekillenecek. Crystal Palace ilgileniyor ama böyle bir bilgi yok. Daha doğrusu ilgilenmediği yönünde bilgi var. Tek talibi Rennes. Trabzonspor payın düşüleceğini düşünerek cebine on iki milyon euro bırakacak şekilde Rennes'den teklif bekliyor. Zaten bu satıştan hem oyuncunun eski kulübü yüzde on hem de Mendy de yüzde on alacak ama Mendy de Rennes arasında fiyat farklılıkları da var. Böyle bir sıkıntı da var. E, Trabzonspor'da diyor ki siz aranızda anlaşın, bana da on iki milyon euro kalacak şekilde teklifte bulunun. O zaman başka Mendy ile yollar ayrılmış olacak. Stoper için dediğim gibi gündeme gelen birçok isim var. Bu isimlerden bir tanesi de Japonya'dan Koto Toga. Genç bir isim arkadaşlar. Durumuna bakılıyor ama sıcak gelişme yok. Yani bağlantı yok. Sadece durumuna bakılıyor. Japonya'da yılın en iyi genç futbolcusu seçildi. Trabzonspor teknik heyeti oyuncuyla ilgili karar vermiş değil. yirmi beş maçta iki gol bir asist, boy da bir doksan. Yani bu gibi genç isimlere yönelme durumu söz konusu olabilir. Sadece önerilen bir futbolcu olduğu için aktarıyorum ve eski scout değil, bu, bu seferki scout ekibinin keşfi, öyle diyelim. Ve gelelim Zubkov'a. Yani Trabzonspor uzun zamandır Zubkov'la yatıp kalkıyor. Vitor Valsa'da haberine göre anlaşma sağlandı ve Trabzonspor Zubkov'u kadrosuna katacak. Ama bendeki bilgi farklı. Oyuncunun kulübü Shakhtar'ın çarşamba günü maçı var. Bu karşılaşmanın Avrupa Kupası karşılaşmasının ardından Trabzonspor futbolcu ve kulübüyle, daha doğrusu kulübüyle son bir görüşme yapacak. Çünkü arada fiyat farklılıkları vardır ve Trabzonspor'un en pahalı transferi olacak gibi Hüseyin Çimşir Şenol Hoca'nın da takip ettiği futbolcu ve Trabzonspor kanat transferinde Zubkov'dan yana. Yani ilk istediği isim, çünkü Zubkov ve onun için özel bir oyuncu. Hani hoca transferi diyebileceğimiz futbolcu.
Ve bir başka bilgi, kanat mevki için çalışmalarını sürdüren Karadeniz devinde menajerler Viborg forması giyen yirmi üç yaşındaki Sergio'yu da önerdi. Bu sezon on birde başladı, on maçta iki gol dokuz asistle oynadı. Danimarka Ligi'nin en çok asistini yapan, kilit pas atan oyuncusu ve en fazla da golle burun buruna getirecek o şansı yaratan futbolcu olarak adlandırılıyor. Bu şekilde servis edildi. Fakat bir nokta yedi milyon euroluk güncel piyasa değeri olan futbolcu için kulübü sekiz milyon euro istiyormuş Danimarka basının haberine göre. Peki bir de Eren Dinkçi var. Yerli hamlesi olabilir mi? Olabilir, evet. Eren Dinkçi geçen sezon Galatasaray'ın da ilgilendiği futbolcuydu. Bakın bunu da söyleyeyim, ilgilendiği futbolcuydu. Ne olduysa gerisini bilmiyorum. Alamadı mı, olmadı mı, vaz mı geçtiler? Gurbetçi futbolcu sağ kanat oynuyor. yirmi üç yaşında ve futbolcuya Trabzonspor'un talip olduğunu Almanlar servis ediyor ve Trabzon basını da servis ediyor. Aslında Trabzon basını da servis ediyor ama Almanlar da duyurdu. Güçlü de bir futbolcu, bunu da belirteyim. Yani iyi bir futbolcu. Trabzonspor bu anlaşmayı sağlasa iyi bir transfer yapmış olacak. Evet, tüm bu gelişmeleri sizlerle günün haberlerini paylaştık. Yarınlarda daha farklı isimlerle de karşılaşabiliriz ama benim izlediğim bir futbolcu var. Çok beğendiğim bir isim. Mendy'nin gitmesi halinde Trabzonspor sekiz altı da alacak. Öyle düşünüyorum. Ee, bu durumda bir isim gündeme geldi. Sangare isminde ve gerçekten çok beğendiğim bir futbolcu. Bunu belirteyim. Torreira'ya benzer tarzı da var. Rakibine gerçekten ısıran, ensesine yapışan futbolcu. Gerisinde kalsa dahi bacaklarını uzatarak müdahalesini yapan, kayarak topla oynamayı da seven, yani rakibinden topu alabilmek için kayarak müdahaleleri yapmayı seven ki Süper Lig'de bu gibi futbolcuları gerçekten izlemeyi özledik. Ve aynı şekilde Ukraynalı Zubkov, Sangare ve merkez orta saha oyuncusu için ve en başta ifade ettiğim stoper gerçekten Trabzonspor'a sınıf atlatır diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.